Hadi açalım.
Kolay gelsin hocam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam. Ne ameliyat yapıyoruz şu anda?
Arkadaşlar bir hastamıza hem çene protezi hem burun ve şakak germe, yani kaş kaldırma ameliyatı gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Hastamıza kullanacağımız protezimiz bakın iki parçalıdır bu. Gördüğünüz gibi. Hastamızın çenesi oldukça küçük. Bu nedenle hasta large bir protez istedi.
Hı hı.
Bu Medpor diye bahsettiğimiz özel bir materyal. Medpor aslında poröz bir yapısı var. Bir süre sonra içi kanla doluyor ve böylelikle daha rahat bir şekilde hastanın istediği görüntüye ulaşmasına yardımcı oluyor. Hastamızın mikrognatisi var. Yani çenesi bayağı bir küçük ve geride.
Hı hı.
Şimdi bunu yerleştireceğiz.
Evet hocam.
Evet, açalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, ameliyatımız son derece e, güzel bir şekilde ilerliyor.
Merhaba hocam. Hı hı.
Hastamızın resimlerinde gördüğünüz üzere burun, çene ve şakak germe, kaş kaldırma ameliyatı için ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Birinci olarak hastamızın alt çenesine bir implant yerleştirdim. Ee, devam edin. Bu arada hastamızın oklüzyonu iyi. Yani diş basımı iyi. Devam et, devam et, devam et. Resim. Evet. Çenenin ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz burada. Kaşları da oldukça düşük. Çenesini hastamız ağız içinden istemedi. Direkt çenesinin altından olmasını istedi.
Hı hı.
Daha sonra kaş kaldırmaya geçtim. Kaş kaldırmada arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bir cetvel verir misiniz bana bu arada? Bakın saçın içerisinden yaklaşık olarak bir nokta üç milim, yani on üç milimetrelik bir kesiyle girmişim. Küçük bir kesi. Direkt saçın içinde kaldığı için belli olmuyor. O yüzden bunlar işsiz yüz ameliyatları olarak değerlendirebiliriz. Şimdi bakın bu ameliyatta neler yapmışız. Bakın gördüğünüz gibi aletimin ucu nerelerde?
Hı hı.
Bakın. Görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hı hı.
Öncelikle iyi bir mobilizasyon şart. Mobilizasyonu güzel yaptıktan sonra arkadaşlar ondan sonra götürüp asabilirsiniz.
Evet hocam.
Eğer mobilize edemezseniz bunu hiçbir şekilde tespit etseniz de işe yaramaz. İyi mobilizasyon bu ameliyatın en önemli koşulu.
Hı hı.
İkinci önemli koşulu iyi bir tespit. Tespit deyince şimdi bunu tabii dikişlerle koyuyoruz. Hocam siz dikiş mi koyuyorsunuz diyorlar. Yani arkadaşlar bunun Fransız askısı öyle iple germelerle, P D O'larla falan bir ilgisi yok. Bunu o ameliyatla karıştırmayın lütfen.
Hı hı.
Orada çünkü bir mobilizasyon yoktur. O sadece bir deriyi büzdürme tekniğidir. Bir yere tespit de olmaz. Derinin içerisinde sonuçta sıkıştırıyorsunuz. Yani o ameliyatı yapıp da mutlu olan yok. Yani bizim için çok basit, çok kolay olan fakat etkinliğine inanmadığımız için de yapmadığımız bir müdahale.
Evet hocam.
Günümüzde tabii böyle şeylerle çok karşılaşıyorsunuz ama doğru değil. Dediğim gibi arkadaşlar bakın mobilize ettiniz mi eğer düzgün bir şekilde?
İstediğiniz gibi bakın. Gördünüz mü? Götürüp tespit edin. Bu artık böyle kalacaktır.
Evet hocam. Teşekkürler.
Daha sonra buruna başlayacağız. Teşekkürler.
Sağ olun hocam.